Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Başlamış aslında, Hunger Games oynuyoruz. Gitme ortaya. Aa, burada alınmamış chest var. Aa, koşamıyorum. Hmm, aa koşamıyorum. Aa koşamıyorum. Adam şimdi kılıç çıkaracak. Kas. Ya niye bana vuruyorsun? Gel.
Bilmem, vurmak istedim.
Ben koşamıyorum ya.
Ben de F P S çok az.
Ben de hiç koşamıyorum.
Ben koşuyorum.
Geliyor mu?
Ölüyorum.
Adam.
Arkamda adam var, yardım et.
Dur sen gel, ben vuracağım adamı. Aha da Diamond Chestplate'li kız var.
Ananın. Çok kötü aşağı attı beni.
Aşağı attım.
Üç can.
Kaç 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 sen oradan kaç. Gelme gelme kaç. Ben seni yukarıdan takip ediyorum.
Adam var mı?
Ya yanındayım, arkanda. Hadi gel gel gel, beni takip et. Ya koşamıyorum ben.
Ya çok kasıyor abi ya.
Hadi gel.
Sen de kasıyor mu?
Evet gel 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 gel. Gel. Oba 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 oba.
Hiç yapamıyorum kasmadan.
Abi ben hiç koşamıyorum.
Koşuyorum ama.
Ya çok kötü başladık. Chest de bulamadık. Ama şimdi chest yağmuru yapacağım sana.
Oğlum koşam, koşabiliyorum ama çok kasıyor.
Benimki de
Ya neredesin?
o, o yuvarlaktan git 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 daha.
Girdim girdim ben bir mağaradan geçtim, ha geldim gördüm. Chest yağmuru yapıyormuşsun. Bir tane bile chest bulamadık.
Şimdi görürsün. Aha da adam, sakın gitme. Diamond'lı.
Kaç.
Dur tamam. Tamam.
Yemek yemiyor musun? Yiyorum.
Gel dalıyoruz, gel gel dalıyoruz adam.
Ya tamam ben, ben kaçarım. Oğlum zaten üç canlıyım hala. Chest buldum. Lan öyle kasıyor ki chest alamıyorum. Ha.
Burada chest yağmuru var işte.
Yemin et.
He.
T P at beni. Lan ölmek üzereyim.
Nerede?
Ö attı beni. Attı.
Atmadı, seni adam öldürdü. Tam yanındaydım.
Emin misin?
He.
Ama sonra o, serverdan attı. Bak.
Zaten öyle olur bazen, öyle oluyor. Lan ananın ya. Ananın ya, ben de öleceğim şimdi. Ananın elimle elimle savaşıyorum. Öldüm ya. Şimdi başka bir şey çekeceğiz.
Dur normal açılıyorum diye bir şey deneyeceğim ben ya.
He? Namerci mi? Atarım istiyorsan sana.
Ben atmadı. Bende varmış. İnşallah açılır ya. Java'yı kullanıyorum ya. Minecraft çöktü. F P S çok az.
O ben bildiğimi Survivor çekmek istiyorum ya.
Çekelim.
Tam birlikte giremiyoruz. Anladın mı?
Anladım.
Bekle.
Aha da olmuş. Olmuş lan.
Ne?
Minecraft yayınla. İşte işe, işlem tamamlandı. İsmi de Hang, Minecraft Hunger Games ikinci bölüm. Lan.
Ve büyük fail.
He?
Büyük fail var mı?
He?
Büyük fail var mı? Büyük fail.
Hayır.
Ben onu yazmıştım lan. Ha o ben değil ya.
Hunger Games.
Hala videoda mısın?
He? Hayır. İki, iki YouTube Hunger Games iki, iki, iki bölüm yazınca çıkıyor.
Tamam. Tamam.
Hatta dur bakayım buraya Y E Gaming yazınca çıkacak mı? Y nokta ay Y nokta E Gaming değil, Sinan Arda Yaman'dı değil mi? Ar, Arda Yaman. Oluyor mu? Dur bakacağım. Çıkmadı.
Niye öyle bakıyorsun? Ben bir şey bakmıyorum. Normal oynayayım. Saldırı.
Neyse gel bir tane daha atayım mı? Diğer şimdi diğerini atayım. Diğerini atayım mı?
Ne?
Diğerini atayım mı diyorum.
Ne diğeri?
Yani diğer videomu atayım mı? Dur şuna bakayım.
Bence çekelim.
Ya dur, tam çektiklerin diğerlerini şey yapacağım. Merhaba arkadaşlar, devamıyla sizlerleyiz.
Neden?
Aa, şimdi
Hayır. Ben annemden izin aldım. Tamam ben de annemle dedim ki anne kapı da dedim. Aa tamam dedim. Ama ben annemden izin almadım. Ben de anneme sordum. Ben de sordum. Ben de sordum Arda. Ben de. Arada görüyorum.
Rush nerede?
Ne oynuyorsun?
Merhaba arkadaşlar, ikinci bölümün devamıyla ikinci bölümün devamıyla değil. Merhaba arkadaşlar. Parkur map de değil.
Parkur map yapak mı?
Parkur yapacağız mı? Merhaba arkadaşlar, bugün hızlı yapı da değil. İzlemiyorum hızlı yapı.
Hızlı yapı kapışmaları mı?
Ha yaptım ben. Ha bu.
Hızlı yapı kapışması çekelim mi?
Çektim.